Körfez Marina.
Yani belediye gönder iki kişi elinde şeyle toplasın.
Şuraya bak ya. Çamur hal için 30 sene önceki hali olmuş. Şu çamur tabakasına bakar mısın yerdeki?
Bu nereden geliyor bu?
Atakum Körfez Marina'da deniz kirliliği vatandaşların tepkisine neden oldu.
Bakım olmadan olmaz. Burada kadar da olmaz ama çok çamur olmuş yalnız ya. Yazık ya. Deterjan bulaşıyor buralara. Büyükşehir Belediyesi'nin buraları gözlemlemesi lazım.
Kurupelit Yat Limanı'nda deniz dibindeki yosunların deniz yüzeyine vurması ve duyarsız vatandaşların attığı çöpler bölge sakinleriyle gezmeye gelen vatandaşları rahatsız ediyor.
Allah Allah. Körfez Marina.
Ha,
Samsun Körfez Marina. Çok pis.
sahiplerin olduğu yer buralar işte.
Şişe de dik durmuş, iyi mi? Şuraya bir bakar mısın ya? Bu ne ya?
Yani belediye gönder iki kişi elinde şeyle toplasın da kayıkla beraber.
Şuraya bak ya. Allah Allah.
Kepçeyle. Ne var ha burada yani?
Körfez Marina. Vaziyet bu. Temizlenmesi lazım acil.
Daha da oralar baksana.
Büyükşehir'e gönderelim.
Burada ne pislik böyle ya.
Çok pis, çok çok. Şuraya bak ya.
Ay böyle bir güzel yer, güzel yer.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Böyle bir güzel yer, böyle bir şey olur mu?
Şuraya bakın ya.
Haber55 TV ihbar hattına gönderilen görüntü kirliliğin boyutunu gözler önüne sererken vatandaşlar buradaki kirlilik için bir an önce çözüm bulunmasını istiyor.
Çamur hal için 30 sene önceki hali olmuş. Şu çamur tabakasına bakar mısın yerdeki?
Bu ne?
Bakım olmadan olmaz. Burada çalkantı olsa bu kadar da olmaz ama çok çamur olmuş yalnız ya. Yazık ya. Körfez Marina.
Burada herhalde
Balıklara bak, balıklar. Çamur balıkları. Çamur balıkları.
sirkülasyon olmadı. He?
Sirkülasyon olmadığı için hızla birikim olmuş da.
Bunu belediye yetkilileri görmez mi?
Görmesi lazım. Mail atacağız. Bilgilendireceğiz. Şuraya bak ya. Körfez Marina. Şu.